Bildiğiniz gibi iki haftayı aşkın bir süre tam kapanma yaşayacağız. Bu süreçte çocukların, gençlerin, yetişkinlerin uyması gereken farklı kurallar olacak. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Öncelikle bu kısıtlamayı bir yasak olarak zihnimizde değerlendirmeyelim. Bu kısıtlamayı kendimiz, ailemiz, sevdiklerimiz ve tüm toplum için uymamız gereken bir fedakarlık olarak düşünelim. Bu süreçte toplum sağlığı üzerinde hepimize düşen bazı görevler bulunmaktadır. Öncelikle bu yeni varyantla çocuklardaki bulaş riskini göz önünde bulundurarak çocuklarımızın özellikle site içi ve sokaklardaki oyun arkadaşlarına çok dikkat edelim. Bu süreçte ebeveynler çocuklarına doğru bilgilendirmeyi yaş gruplarına göre yapabilirler. Hepimiz bu iki haftayı aşkın süreyi nasıl değerlendireceğimizi öncelikle bir plan yaparak oluşturmaya çalışalım. Hangi filmleri seyredeceğiz, hangi kitapları okuyacağız, kimlerle görüntülü ya da sesli görüşmeler yapacağız, bunları mutlaka önceden belirleyelim. Bu süreç içinde evimizde bazı fiziksel hareketlerimize devam edebiliriz. Nefes egzersizleri yapabiliriz. Bununla ilgili çeşitli videolardan faydalanabiliriz. Bir yıl aşkın bir süredir devam eden pandemide özellikle altmış beş yaş üstü büyüklerimizin oldukça sıkıntı çektiğini biliyoruz. Bayram sürecine de rastlayacak olan bu tam kapanmada büyüklerimizin hallerini, hatırlarını görüntülü ve sesli iletişim araçlarıyla sorabiliriz. Bu süreçte onlarla anılarımızı paylaşabilir ve pandeminin bittiği zamanda neler yapacağımızı, hangi seyahat programlarını oluşturacağımızı karar verebiliriz. Hayatımızın olağan bir akışı haline gelen pandemi bu süreçte bize pek çok şey öğretti. Özellikle sağlığımızın ne kadar değerli olduğunu, özgürlüğümüzün kıymetini bize daha güçlü bir şekilde hatırlattı. Pandemi bittikten sonra da sağlık ve özgürlüğümüz hakkında yeniden bir değerlendirme yaparak bu süreci nasıl tanımlayacağımızı, bu süreci nasıl yaşayacağımızı aile birlikte, aile bireylerimizle, arkadaşlarımızla yeniden gözden geçirebiliriz. İki haftayı aşkın sürecek tam kapanmada özellikle pandemiyle ilgili doğru bilgilere erişmek için her akşam çocuklarımıza bu konuyla ilgili sorulara doğru bir cevap vermeliyiz. Bu konuda referans aldığımız bilim insanlarını ve bilim kaynaklarını onlara yaş gruplarına göre uygun bir şekilde anlatmalıyız. Biliyoruz bu süreç bir gün sona erecek ve pandemi sona erecek. O zaman hepimiz birbirimizle daha sağlıklı günlerde görüşeceğiz ve sosyalleşeceğiz. Bu vesileyle hepinizin Ramazan Bayramı'nı şimdiden kutluyor, sağlık ve mutluluk dileklerimi sunuyorum.